Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video karşınızdayım. Bu videomda sizlere bir önceki aracım olan Astra J sedan aracım ile 2012 model 2013 trafiğe çıkışlı aracımdan Megane 4'e geçişimin hikayesini anlatacağım. Ve bu geçtikten sonraki asıl farklılıkları anlatmak istiyorum. Öncelikle Astra aracımın özelliklerinden kısa bahsedeyim. Dizel, manuel bir aracım vardı. 58.000 kilometrede almıştım. 135.000'de sattım arkadaşlar. Tam 5 yıl bindim. 5 yıl bindikten sonra arkadaşlar Renault Megane 4 aracını hoşuma gitmişti. Renault'u da Fluence zamanından bildiğim için motoruna güvenmiştim ve motoruna güvendim. Ve 95.000 TL'ye kendi Astra sedan aracımı satıp 150.000 TL'ye Megane 4 aracı aldım arkadaşlar. Öncelikle birinci konu olarak bahsetmek istediğim konu yol tutuşu, güvenlik, güvenli sürüş. Arkadaşlar Astra J aracımın zaten şekli gereğince yere çok geniş bir tabanda basıp yukarıya doğru biraz daha daralan bir yapısı olduğu için zaten güvenli bir sürüş hissi veriyor. Benim aracım giriş paketi olmasına rağmen güvenli bir sürüş hissi veriyordu. Zaten bunu da şundan anlıyorsunuz. Lastikleri 225 tabana sahipti. Yani ölçüde geniş yere basan bir araba tipiydi. Bu arabada güvenli hissediyordum ve doğal olarak Megane 4'e geçtim. Megane 4'te de arkadaşlar Astra'yı aratmıyor. Renault Megane 4 aracı da bence iyi. Bu yüzden kesinlikle konuda Megane 4 aracına bir eksi puan veremem. Bence aynı ya da güzel. Arkadaşlar diğer konumuz bagaj hacmi. Bagaj hacmi şöyle söyleyebilirim. Astra aracındayken Astra'nın bu arada bagajı bu arada geniş hacimli. İki tane büyük boy bavul valizi çok rahat ben sığdırabiliyordum bagajıma. Megane'da da bu bagaj konusu böyle geniş. Bir hiç Astra'yı aratmadı. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten belki hatta Megane Astra aracıma göre belki 5-10 santim daha geniş, uzun olabilir yeri. O yüzden bu konuda da bir pişmanlığım yok. Diğer konuya geçiyorum arkadaşlar. Start stop özelliği. Arkadaşlar daha önceki Astra aracımda giriş paketi olduğu için start stop özelliği yoktu ancak Megane 4 aracında arkadaşlar bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Düz yoldaysanız start stop çok güzel çalışıyor. Yani duruyorsunuz, stop yapıyor. Daha sonra ayağınızı frenden çektiğiniz gibi kendisi arabayı çalıştırıyor ve gaza bastığınız gibi de gitmeye başlıyor. Yani bu konuda sıkıntı yok. Ancak bayır aşağı ya da bayır yukarıysanız bu özellikte şöyle bir sıkıntı yaşadım. Birkaç kere başıma geldi. Arkadaşlar resmen bayırdayken start stop devreye girdiğinde siz ayağınızı frenden çektiğiniz zaman araç geri geri kaçıyor.
Yani bunu şöyle anlayamadım. Zaten otomatik vites arabalar aslında geri kaçmaz diye biliyoruz. Bir de bu araçlarda ikon paketi aracım olduğu için yokuş kalkış destekleri de var. Ya belki benim kullanımımla alakalı bir durum da olabilir mi bilmiyorum. Bunu araştırmaya çalıştım. Belki freni komple köküne kadar basmam gerektiği, o daha sonra devreye giriyor olabilir yokuş kalkış desteğinin. Bundan dolayı olabilir ama genel olarak bir güvensizlik verdi. Bunun dışında arkadaşlar yakıt farkı. Arkadaşlar şöyle, Opel aracımın manuel dizel aracımda şehirler arası ve şehir içi kullanımın ortalaması 5.9 litreydi arkadaşlar. Yani 5.9 litre olan ortalama litre Megane'ıma geçtiğimde 6.2'ye çıktı. Ancak Megane aracım otomatik dizel araç olduğu için yani bu fark bence hiçbir şey. 5.9'dan 6.2'ye çıkması ve ortalamada çok güzel bir bence değer. Yani 6.2 ortalama, tabii ki yazan fabrika değerlerine göre şu an daha yüksek. Çünkü fabrikasyon değerlerine baksanız ortalaması 3.3 falan görünüyor. Yani onun gibi bir değer niyeyse çıkmıyor ama benim aracımdaki ortalama değer 6.1 şu an otomatik dizel aracımda. Eğer sizinkisi benimkine göre çok daha düşük ya da çok daha yüksekse yorumlara yazın bakalım sizde nasılmış, hem kıyaslamış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer konuya geçiyorum. Diğer konumuz da görüş mesafesi. Arkadaşlar Opel Astra J kasa sedan aracındaki görüş mesafesi fena değildi. Ancak Megane aracımdaki görüş mesafesi Opel'e göre bir tık daha iyi. Bundan emin olabilirsiniz. Opel'in sağ sol geçişlerini, kirişlerini engellediği mesafeler biraz daha geniş. Yani ve cam kapı görüş mesafesi o Megane'da daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Daha rahat görüş açısı var Opel'e göre. Diğer konumuz arkadaşlar otomatik vites geçişleri. Arkadaşlar tabii Astra'da gene otomatik vites bir aracım olmadığı için kıyaslayamıyorum ama şunu söyleyebilirim. Renault Megane aracımızın 1.5 EDC 6 ileri otomatik dizel şanzımanda ben vites geçişlerini arkadaşlar hissetmiyorum. Yani çift kavramalı diye bir varmış bu araçlarda. Gerçekten şunu söyleyebilirim. Yani Toyota'da bile bindiğimde hissetmiştim geçişlerini. Ama bu araçta Megane 4'te ben vites geçişlerini arkadaşlar hissetmiyorum. Ve bunun üzerine bir de Megane'da 5 farklı kullanım şekli yaratılmış. Siz isterseniz spor, ister ekonomik, isterseniz kendi uyarlayacağınız bir şekilde bu modları da kullanabiliyorsunuz. Bunun gibi bir sürü farklı modlar var. Bu yüzden arkadaşlar şunu çok net söyleyebilirim. Vites geçişlerini Megane 4'te hissettirmiyor. Benim yorumum bu. Fiyat farkı. Yani şöyle, şimdi ben aslında 95 bine sattığım arabanın yerine tekrar aynısının bir otomatik vitesini alabilirdim. Ama Astra J kasa 2020'de olduğumuz şu tarihte 8 yıldır hala aynı kasayı kullandığı için bu da şu demek, yakın zamanda 1-2 sene içerisinde artık demek ki Astra'nın yeni kasası çıkacak. Insignia'nın çıktığı gibi. Zaten genelde Insignia'dan 1-2 sene sonra çıkartıyorlar diye hatırlıyorum. Yani böyle bir risk vardı. Bu yüzden ben o parayı aynı kasa arabanın otomatik vitesine yeni modelini yatırmak istemedim. O yüzden bu arabayı Megane 4'ü tercih ettim arkadaşlar. Hem yeni çıkmış bir kasaydı. Kilometresi olabildiğince düşüktü ve uygun fiyata aldığımı düşündüğüm için aldım. Evet arkadaşlar, diğer konuya geçiyorum.
Gizli özellik kolaylığı. Şimdi arkadaşlar şöyle, artık günümüzde bilirsiniz birçok araçta artık gizli özellik diye konular var. Fabrikasyon içerisine bu özellikler koyulmuş ancak aktive edilmemiş. Siz bu tarz konularda girip kendiniz manuel bir beyine takacağınız ELM327 cihazı ve bir adet laptopunuz ile bu özellikleri kendiniz aktif edebiliyorsunuz. Megane Renault grubunda arkadaşlar bu iş gayet kolaylaşmış durumda. Çünkü DDT for All diye program var. Bu şu an birçok yere yayılmış durumda. Siz de bunu kendiniz arkadaşlar girip gizli özellikleri açabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Nedir bu özellikler? Mesela aracı Renault grubu yeni model araçlarda güvenlik sebebiyle giderken böyle navigasyonlu multimedya ekranlarınızda video izleyemiyorsunuz. Güvenlik sebebiyle hemen videoyu durduruyor. Bu yüzden arkadaşlar bunu izleyemiyorsunuz ama bu gizli özellikleri girip bunu aktif hale, yani giderken video izleme özelliğini aktif hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun gibi yapabileceğiniz bir sürü özellikler var. Örnek veriyorum. Suni motor sesi diye bir özellik var bu Renault grubu araçlarda. Bu yazılım atılması gerekiyor bunun için. Bu ikon paketi araçlarda içinde hazır olarak var. Sadece aktif durumda değil. Bunun gibi aklınıza gelebilecek işte CarPlay ve Android Autoplay gibi özel programları da aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Bu tarz bir sürü özelliği girip kendiniz yazılım üzerinden oynayarak aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben bu konuda bir hobi edindim ve aracımın birçok konudaki bu gizli özelliklerini aktif hale getiriyorum. YouTube'da kanalımda da bununla ilgili videolarım mevcut bolca. Eğer ilgilenirseniz kanalımdaki diğer videolara bakarak bu videoları izleyerek siz de benim yaptıklarım aynı işlemi yaparak siz de bu özellikleri aktif edebilirsiniz. Zor değil. Garanti dışında bırakıyorum diye çok soruluyor. Yani garanti dışında bırakılabilmesi için bir sebep yok. Çünkü siz herhangi bir yazılım ekleyip bozup ya da bir şey yapmıyorsunuz. Var olan ayarları değiştiriyorsunuz sadece. Bununla ilgili daha önce de gruplarda, Renault gruplarında, Facebook üzerinde bu şekilde aracında sıkıntı yaşayan arkadaşlarımızın servise girip işini yaptırdığını ve bir sıkıntı yaşamadıklarını da okumuştum. Verebileceğim bilgiler bu kadar. Bu yüzden arkadaşlar gizli özellik konusu özellikle çok cezbedici ve aracım daha da kullanışlı hale getirmeye başladım. Evet arkadaşlar, diğer konumuza geçiyorum. Ses sistemi. Ses sistemi ile ilgili şöyle bir durum var. Renault'daki yer olan gördüğünüz ekran R-Link ismiyle geçiyor. Bu cihazdaki ses volüm yani yüksekliği çok bence düşük. Yani maksimum sesi açsanız bile konusunda bir yetersizlik var. Astra'da mesela sattıktan sonra aradığım tek özellik bu diyebilirim. Astra'daki bunların bu tamamı fabrikasyon. Astra aracındaki ses sistemi inanılmaz güzeldi ve basları çok tok veriyordu. Bu aracın da arkadaşlar böyle bir özellik yok. Sesi var. Evet, güzel mi güzel, tok çok değil ama fabrikasyon Astra'nınki çok daha iyiydi. Yani son ses verdiğiniz zaman çok güzel sesi bozmazdı ve çok güzel sonuna kadar sizi artık böyle istemeyeceğiniz derecede arttırabiliyordunuz. Burada maksimum ses, Megane 4 aracında arkadaşlar sesi maksimum açsanız bile bir yetersiz geliyor. Bir Astra kadar multimedya ses grubu yüksek değil. Diğer konumuz arkadaşlar, trim sesi var mı?
Arkadaşlar şöyle, yani yerli bir araba olduğu için, Türkiye'de üretildiği için Megane 4 aracını alırken bir tereddütlerim vardı. Bu tereddütlerimden birisi de işte zamanla orasından burasından çat çut sesler gelir mi diye, trim sesleri gelir mi çok merak ediyordum aslında. Arkadaşlar şöyle, yani araçta ben bununla ilgili bir seslerin çıkartıldığı hiçbir şekilde bir an görmedim. Şunu söyleyebilirim. 2017 model aracım var. Neredeyse artık 4 senedir kullanılıyor. Ve bu tarz beni rahatsız eden bir sesler yok. Bunun dışında aracın ikon paketinde şoför koltuğuna masaj koltuğu koymuşlar. Çok güzel bir özellik. Bu da ekstra bir özellik. İşte bagajı temassız ayakla açabilmenizi sağlayabilen özellik koymuşlar. Ya bunların hepsi sonuçta ekstra opsiyona giren konular. Arkadaşlar şunu ekleyebilirim. Çocuklu aileler için çocuğunuz varsa ve Isofix kullanıyorsanız, yani Astra aracımın giriş paketinde de Isofix özelliği zaten vardı. Aynı şekilde bu aracımda da Isofix girişleri bolca mevcut. İstediğiniz yere sağa ya da sola ya da ortaya çocuğunuz Isofix'inizi takabiliyorsunuz. Bir güzellik özelliği de arka koltuklar direkt yatırabiliyorsunuz ve bagaj ile arka koltukların mesafesini direkt birleştirebiliyorsunuz. Bu büyük bir eşya taşırsanız, yani bir şey düşünün, korniş ya da bir ağaç tahta parçası taşımanız gerekirse de aracınızla ilgili nadir de olsa, bu anlamda Astra'da da iyi bir özellikti. Bu özellik bu arabada da var arkadaşlar. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Bunun dışında yani aracım Megane 4 Icon paketi, otomatik dizel bir araç. Söylemek istediğim konular bunlar. Sizin eğer benim anlatmadığım olup da sormak istedikleriniz varsa arkadaşlar, siz de videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de size oradan cevaplarını, yaptığım tecrübelerle beraber cevaplarını paylaşırım. Sorularınız varsa lütfen çekinmeyin, yazın. Bunun dışında arkadaşlar umarım faydalı video olmuştur. Faydalı video olduğunu düşünüyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımda gezdiğim yerleri çekerek gerek havadan drone ile, gerek su altında alt kamerası ile, gerek aksiyon kameralarım ile ve gerek telefonumla çekip birleştirip yaptığım gezi vloglarım var. Onun dışında drone çekimlerim ve bilgisayar eğitimlerim, teknoloji videolarım mevcut arkadaşlar. Ya eminim kanalımda ortak bir sürü noktamız olacaktır. Kesinlikle kanalımda incelemenizi ve diğer videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımda beğenirseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Videomu zaman ayırıp izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.